Zaten dört tane geri zekalıyı istihdam ediyorlardı. Yetmemiş tesisat işlerini de kendilerine Metin ve Ali diyen hıyarlara vermişler. Nasıl geçti, nasıl geçti ya? Hallettiniz mi? vallahi bence son giren arkadaş bir daha tuvaleti kullanmasın. Kadın doğumcudan randevu alıp direkt Sezeryan'la aldırsın. Adam içeride mitoz bölünmüş ya. Hatta biz mitoz mu mazot mu anlayamadık. Önce maddeyi çözmeye çalıştık yanlış anlaşılmasın. Ne olduğunu çözmeye çalışmadık hanımefendi. Bildiğin lava baş kullandık, maddeyi çözmeye çalıştık. Kimyasal tepkimeye soktuk. Civa adam gibi şekilden şekile girdi ya. Akıl oyunları oynadı bize. Sevdiklerimizin suretleri Zombi Zamıyormuş. Ananın kafasına tek kırmayla sıktım sanki. Ya biz aşağıda baya baya bir kafa yaşadık yani. Ben şu an iyi değilim. Bir alkol falan var mı? Kartal'ın şakaları işte. Şaka mı? Şakayı kaka yapmak mecazını ete kemiğe bürümüş pezevenk. Mecaz hanımefendiciğim o ya. Ben şu salakla konuşayım da yanlış anlamış ya. ...dünyaya kazık çakmak düğümünü de. Bilahare boş yere. Ee, bacım ne diyeceğim? Ee, ee, şimdi bizim için kadın görüşü önemli. Ee, şöyle düşünelim. Diyelim ki eski sevgilin bir hatlar karıştırdı. Sen de onu terk ettin. Haklıydın ama yani. Ondan sonra utanmaz arlanmaz gelmiş geçmiş karşına diyor ki... ...ben senin arkadaşından hoşlaşıyorum. Ne yaparsın? Onaylamıyorum. Olmaz öyle şey olmaz. Ver gider görüyor musun işte oğlum ya. Kime sorsam aynı cevap alıyorum. Bizim değer yargılarımız da yok yani. Kızcağız gözümüzü gönlü alamamak için yukarı gitti ya. Hayır benim maç maçoluğumdan değil yani. Ya güzel abicim senin olayın basit. Yiğit'i al karşına sor adama. Sonuçta o zaten kardeşinin yamuğuna yan göze bakacak bir adam değil. Yamuk ne lan? Doğru diyorum. İnsanların dış görünüşüyle alay etmek hoş değil. Yalnız benim derdim daha önemli. Bacım bir gel ne diyeceğim ya? Diyelim ki sevdiğin insan mecburiyetten dolayı başka bir insanla aynı evde yaşamak zorunda kalıyor. Sevdiğinden eminsin ama yanındaki adam fena. Ne yaparsın? Aynı yerde kalmak. Altı ay aynı yerde ediler. Allah kahretsin. Onaylamıyorum. Kim gelirse gelsin vazgeçiremez. Kimse. 6 ay değil be ya. Oğlum kısa dönem yapmışlar demek ki. Hocam bir de bunlar belediyeden izin izin de almamışlar. Ben burada işemeye giderken bile sizden izin alıyorum. Bunu bilmeyen mi var arkadaşlar? Metrekare değişikliğine yol açan ve bina taşıyıcı unsurlarını etkileyen tadilatlar... ...tadilat ruhsatı gerektirmektedir dir Hiç. Alacaksın fenli Mesul taahhütnamesini, aslanlar gibi yapacaksın başvurunu. Eşek bunlar ya. Üstüne i̇şte vazife olmayan şeyi yapma oğlum. Sonra ne yapmayın diye hesap sorarlar. Aman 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 çok kırıp dökmediniz değil mi? Biliyorsunuz tadilat iznimiz yok, mühürletmeyelim dükkanı. Lütfen, rica ediyorum. Tadilat iznimiz yok ne demek aslanım? Sen bizim kariyerimizi mi yakacaksın lan? Hayatımızı verdik oğlum biz bu mesra. Ya vardır da bu kocaman bilmiyordur. Sen yeni mi girdin lan işe? Hayırlı olsun. Çek göbeği! Bırak! Çek! Bırak! Çek bırak! Çek bırak! Günde üç set on beşer tane yaptığı zaman her şey yoluna girer. Oğlum tadilat izni olmayan yere niye tesisat çık? Sok! Ha? Hilmi abi nerede? Bunun biri nerede? Yukarıda. Boşu boşuna merdiven çıkmayalım, dışarı çıkıp böyle. Hilmi abi! Hilmi abi! Hilmi abi! Ne var lan? Pompa mı yok? Ya yani. ne pompası ya? Bu kocaman tadilat izni yok diyor. Tadilat izni ne lan? Büyük Hilmi kendi mülkünde çivi çakmak için izin mi isteyecek? <laughs> Hilmi bak kendini de bizi de yakacaksın. Yaptığın büyük suç dükkanını mühürlerle lan! Lan diyelim ki suç kim nereden bilecek iznimizin olmadığını? Çıkıp mı? Adam kendini ihbar etti. Ne güzel mahalle bura reis. Aman ee, Barış, koş oğlum bir ünlü Hemen. Oğlum dedi, duydun mu? Bilerek yapıyor. Ana ana. lan? lan. Allah'ı mı abi? Beklemeyin, geliyorum. Aa! bıktım. Çok pis bıktım. Kalkamıyorum. Aa, kalkamıyorum Ne oluyor ya. ya? Anne! Anne! Efendim babacığım? Mühürlüğümüz! Mühürlüğümüz! Hilmi nasıl tutuştuysa artık kendini ikinci kattan aşağı atmış. Sonra da bak bak kafa zehir ya dükkanı mühürlü etmeyecek aklınca. Hemen gayrimeşruya koyuyorlar. İşe yarıyor mu? Hilmi bak bu iş böyle olmaz. Bence sen bunları üç beş bir şey ateşle bassınlar gitsinler. Hmm, tamam o Gel gel gel. Hadi. Abi, gel gel. Şimdi amirim ben hep merak etmişimdir. Bu kimin resmi ya? Yunus Emre'nin mi? Mevlana'nın mı? Bir bakar mısınız? Yunus Emre. Oh, çok rahatladım. Ya akşamları uyuyamıyordum. Tamam tamam. Sizde kalsın. Baktıkça beni hatırlarsınız. Müşret mi yürüyorsun lan sen amirimi? Cahil! Cahil mi? Ben bunun cezasını biliyor musun? Bilmiyorsun tabii. i̇şte cahilliğine veriyoruz. Bir daha yapma. Hilmi Bey, Hilmi Bey! İzin verin de görevimizi yapalım. Al şu deliği. Şu kartalım. Bu niye? Buradaki arkadaşlar yardımcı olur size. Hmm yalnız mesaiden sonra arayın. Artık part yapıyorlar bu işi. Sabah kılar kentim, akşam süpermen. Kimlik bulalım lan Hüseyin. Ben de. Aslında bu tamamen kişisel değil mi? He? Sizle benim aramda. Gittim iş buldum, gelip mekanı mühürlediniz. Vurun ulan vurun. Ben kolay kolay ölmem vurun. Vurun deyince bunu mu anladın? İyi ki ergenlikten çıkmışız. Yoksa ilk akla gelen çok değil gelirdi. O zaman bugün tatil. Gidip bir şeyler içelim. Yani dükkana sokmuşlar bir hocam. <laughs> Siz buna mı gülüyordunuz? <gülüyor> Bu hiç komik değil ki. Ne komik hocam? Siz niye gülüyorsunuz? Ben Türk dizisi izlemiyorum ya. Bir tek güzel köylü. Onu da internetten bir izliyorum. Küfürden çok korkarım ben. yaptığını deriyorum. Yap. Açacağım bu dükkanı. Açma ya, istemiyorum ki. Allah ne güzel ya. İçecek 60 bin lira fışkım oldu. Keyifler gıcır mı? Olamaz! Karımı elde etmek için açtığım dükkanla çocuğumun arasını Ay müptezel ettim. Aşk hikayemiz kamu spotun malzemesine döndü ya. Hmm, fıstık. fıstık gibi bir fikir geldi aklıma. İhtiyacın mı var? Evet var. X-Men! X-Men her zaman yanındayım. Rahat ol. Filmi hep merak etmiştir. Böyle süper kahramanlar kostümlerini falan parçalıyor ya. İşte Süpermen'dir, Yeşil Dev'dir falan. Yarın işe hangi kıyafetle gidiyorlar? Onu biz de çözemedik daha. Bütün maaş kostüme gidecek gibi duruyor. Ben rahatım acı. Çift karakterli, yanarlı, dönerli olan sizlersiniz. Oğlum yeter. Konu bu değil. Aklımda çıt body gibi çirkin ama sağlık dolu bir yöntem var. Hilmi. Büyük Hilmi. Büyük Hilmi. canım. halledecek bir meselem var galiba. Ha? Evet, hem de sizin yüzünüzden oluşan bir mesele. Dükkanımı mühürlediniz ya zabıta sıfatınızla. Pekiştireceğim sıfatınızı. Kafan karışmış senin. <laughs> Örümcek Adam da gazeteci Peter Parker sıfatıyla Örümcek Adam'ın ana koyayımlı manşetler atıyordu. Yani çift hayat yaşayanların kaderinde var bu. Hiç mi izlemedin? Bir de böyle düşün. Filminin bilim kurguyla işi olmaz, İşin kurduyla işi olur. Dükkanımı açabilecek misiniz? Onu söyleyin. Kes. Hı. İki saat sonra burada ol. Sen bizi arama, biz seni buluruz. Ah, duvar mı? Duvar mı? Nedir ne duvar mı? Ay, ay. Vallahi yürüme lan. Döndüğünde bizi bulamayınca şapça alınacak Allah! Oldu mu lan iki saat? Nerede kaldı bu adam? Şişt. Alo! Cevap versene lan. Lideriniz bir şey sordu. Oldu mu iki saat? Nasıl? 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 Of, oh, oh. şuna bakacağım şuna. Hemen benim bir şey yazmam lazım buna. Ne yazayım ben buna? Bir şey söyle. Ne yazayım? Bizim iş teknik hocasının bir lafı vardı, onu yaz. Sarışın sevme kirlenir, kızıl sevme kirlenir. Seveceksen esmerse, sevdikçe şekerlenir. Yapıştır. Bunu ne diyorsunuz? Bunu ne yazayım? Tövbe estağfurullah. Gideri var, bunun da gideri var. Ee, şey yaz, annem, anam. Her sabah uyanıp aynaya baktığında herkesle gülüşürsün. Ama en afilli kahkahayı benimle atarsın balım der. Yaz, onu Ne oluyor kardeşlerim? Tam olarak şimdi ne yapıyorsunuz yani burada? Artık biz işe girdik reis. Ee? Elde titremekten de bıktık reis. Ha? Face'te profil güncelleyip karıya kıza salcı oluyorum. Ben olamıyorum işe giremediğim için. Tabii bir de ne iş yapmaya kalksam gelip kapatıyorsunuz orayı. Zaten grupta bir ağırlığım da kalmadı. Sağ kol muyum, orta bacak mıyım belli değil. Ne yapıyorsunuz oğlum? Bu ne bu bu ne bu ne Bir tarafta tablet, bir tarafta telefon, ortada laptop açık. Anasını ağlattınız varlısı. Ümdünüz, ümdür. Ah, vereyim şuradan da bağlan. Kapat. Ay, hasta mıdır, nedir? İş yapmaya geldik. Oğlum buraya. Lan oğlum Facebook'tan aradılar ya. Senin arama tuşunu bozmuşsunuz. Büyük ilminin aziz dostu Mark Zuckerberg'e mahcup ettiniz beni. Git ona söyle. Evet. Onun sıfatını mezar taşına profil fotosu diye bastırıp cümle aleme layıklatırım. He he söylerim. Neyse neyse benim konu ne oldu? Bir şey geliyor yine. Ne bu? Bu kağıttaki adama gidip rica edeceksin. Her şey onun iki dudağının arasında. Ona ikna ettin ettin. Edemedim. Niye edemedim? Bu bari unut. <laughs> bu muydu çareniz? Yemek yedik. Açma kalsın bu çocuk bütün gün burada. Neresi çocuk bunun ya? Bizim orada böyle Emmi diyorlar emmi. Bütün mutfağı emmiştir bu ya. Ama Hilmi şunu sakın unutma. Kendini çaresiz hissedersen en yakın dostun duvardır. Duvar mı? Anlamadı mı? Yoo. Yahu duvar. Ne duvar ya? Ne var ya? Ulan ben başka bir şey söyleyecektim. Arkasını dönünce reziyesle kaçmaya başladık. İnşallah anlamamıştır lan o. İlmi de öyle anlamadı. Bu geri hiç anlamadı. Gel. Nacizane efendim, nacizane. Tarafından tarafınıza zabıtamızı rahatlatmak için ufak bir hediye. İlçemizdeki korsanı tamamen bitirdim efendim. Bitirdim. Ne oluyor ya? Ne bunlar? Neyi bitirdin? Bit Yok. Hiçbir şey kalmadı. Korsan. Ne var ne yok. Hepsini satın aldım efendim. Adamları o kadar paraya boğdum ki. Böyle bunalıma girmiş plaza çalışanları gibi. Kendi ideallerimi gerçekleştireceğim deyip. Tırt rak grubu kuranlar mı dersin? Kalp şeklinde çikolata yapacağım deyip. Pastane açanlar mı dersin? Öyle. İyi de neden? Neydi sizin mesele? Sen şu işi bir baştan anlatsana. Derya için. Yalnız ona büyük şehir bakıyor. Biz daha çok dere falan. Hmm, kurt kocayınca çakallar kepsini yaparmış. Sen de mi büyük kimiyle dalga geçiyorsun? Bar işim vardı benim. Bar açacaktım, açtırmadınız. Açın. Ha, şu konuyu diyorsun. Talimatlar açık Hilmi Bey. Eksikler tamamlanmadan siz o barı po no Allah! Allah! Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum. Umutsuzlar kapıldım. Ben beni duygularım hiç kapılmazdım. Yeni bir duygu bu. Buna bir isim bulmam lazım. Ne koysam bu duygunun adını? Çilçek. Hmm, çilçek fena ya. Anam! Ne demişti lan o mafya bozuntusu? Dostum duvar. Duvara dayanayım o zaman da. Düşmeyeyim o zaman. Anam! Anam! Turgut değil mi lan o? Ya bari şu Turgut'un fotoğrafını çıkar şuradan. Benim bu halimi görmesin. müsün? nasıl? Siz Turgut dayımı tanıyor musunuz? Dayım mı? Evet dayım. Bakayım Turgut senin dayın bu ya. Ya tanımaz olur muyum ya? Kadim dostumdur Turgut benim. Tabii. Turgut, Can, Hilmi. Üç deli yürek. Üç afilli delikanlı. Mektaba çıkardık eskiden. Ne günlerdi ya. <laughs> Neyi söyledin ki sen ona öyle? Hilmi Bey, Turgut dayım benim dayım olur. Onu anladık. Ben bir zamanlar kendisine bir eşeklik ettim. Aa, çok ayıp etmişsin yapmasaydın keşke öyle. Keşke. İşte o yüzden bana küstü. Eğer bir şekilde bizi barıştırırsanız siz de bu kadar çaresiz kalmazsınız. Sonuçta iyilik iyilik doğurur. Bir daha göz kırpsene ya. Doğru anlamış mıyım ona bakacağım. Çünkü Hilmi bazen jest ve mimikleri işine geldiği gibi yorumlar. Bu da öyle olmasın sakın. Hilmi de kayıtlı değil. Bu da kayıtlı değil. Ne anlatmaya çalışıyorsun? Ali ne düşünüyorlar? Ya ihtiyar nereden bileyim ben? Bilmiyorum ki bizim derdimiz ne. Yani birilerine hak ettiğinden fazla mı değer veriyoruz? Yoksa tamamen bir zamanlama hatası mı? Yani gereken zamanda gereken değeri vermiyoruz da. Sonra hatamızı anladığımızda çok mu geç oluyor? Niye yalnız kalmadan çift olmanın değerini anlayamıyoruz biz Niye her şeyi her zaman kötü sonuçlanıyor? Kötü de değil ki. En kötü. Niye ne yapacağım diye düşünmekten bir şeyler yapmaya halimiz kalmıyor bizim hiç. Evet yani işte ihtiyar. Senin canına sıktın. Büyüyorsun. Affedersin. Sen ne düşünüyorsun? <laughs> Vay be. O kadar etkili mi konuştum ya? <laughs> ne etkilenmesi ya? Ben seni hiç dinlemedim ki. Aklıma sen sahi geldi. Ya, herif de hala hakkısız. Çok üzülüyorum ya. Çok. Tergit! Tergit ne? nerede? Ne? Adamı kendisini sordum ya. Lafa nasıl gireceğimi bilmiyorum. Önce bölüm özeti veriyorum. ciriye gitmesin diye bar açmak zorunda kalan büyük ilminin talimatnameye takılması... ...ve bu sorunu aşmak için başından geçinir. Bana ne lan sana geçenlerden? mi Targıt, yeğenin daha yeni zabıta müdürü olmuş. Bana izin vermek için onunla barışmanı şart koştu. Yap bir iyilik bana ya. He? Bana bak. İyilik, iyilik doğru. Hı? Tamam. Gelsin o zaman elimi öpsün. Senin de işin görür. Bir saniye, bir saniye olaya burnumu sokmak gibi oluyor ama... Şimdi öyle olsun istiyorum. Madem iyilik, iyilik doğurur. Madem Turgut abi barışsın istiyorsan... o zaman senin de yapacağın bir şey var. ile Turgut abi barıştıracaksın. Sana ne lan köpek! Ee... Kırılım bana köpek! Ne diyor bu Turgut ya? Ben Birleşmiş Milletler Barış Elçisi miyim? Kofi anlar mıyım? Angelina Jolie miyim? Bir şey söylesene. İstemem. Ama cebime koy. İyilik, iyilik doğur. Anlarsın ya. Nasıl yapayım? Hmm. Tam bir sorunu açtı derken büyük ilminin yeni bir engelli karşılaşmış. Bakalım ilmi bu sorunu nasıl çözecek? Of. Yazık ya. Ne? Lan! Bu şey. Ne yapıyorsun lan? Iyi? benziyorsun. saplı. sapı. Hilmi çok üzgün Sezai. Senden bir iyilik isteyecek ama seni o kadar iyi tanıyor ki. Sen adama karşılıksız karşılıksız çek bile vermezsin. İçinde tahmin ettiğim şey mi var lan? Evet. Yeni Karabatağım. Al. Buyur. İstediğin gibi kemir. Ben gari getirmişsindir falan zannediyordum ama... ...neyse o da olur. Ne isteyeceksin ki sen benden? Ya bunun içinde bir kadın nasıl olabilir ya? Sen kafes dansını tamamen yanlış anlamışsın. Neyse neyse. Asıl konumuza gelelim. Karabatağım sana feda olsun Sezai. Yeter ki sen Target'la barış. Zinnah! Geçeceksin onu değil mi? Geç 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 geç. Her karabatak getirene bir güzellik yapsaydı... ...güzellik kraliçesi olmuştuk. Hımm. Mis Kaporta güzeli olurdun sen ancak. Hımm. Tamam lan. Turgut'la kendimi barıştıracağım. Tamam. Ancak sen de Reca ile Oğuzhan'ı barıştıracaksın. Lan onlar ne ara tanıştılar da küstüler ya? Adam mı? Adam daha dün geldi mahalleye. Hemen vatandaşla küsmeye mi başladı? Biz nasıl bir mahalle olduk size ya? Sanki kovulmak isteyen teknik direktör takıma nifak tohumu serpmiş. Vallahi ilmi. sen bana bir iyilik yap. Reca ile Oğuzhan'ı barıştır sonuçta? Sonuçta iyilik iyiliği doğurur. Yok lan sen beni gıdıklarsan ben de seni gıdıklarım diyecektim. İyilik et yayılsın yedi düveli. Oo ilme Efendi. O babasında kalacak. Aç köpek. İnşallah bir gün seni bir yerde sıkıştırıp her tarafını gagalarlar. Alın! Yapma çocuğum, yapma, yapma senin. Ozi. Oşa. Ozi. Nasılsın tatlılığım, nasılsın? Ne Bak şimdi, Reca ile barış. Barışma tarifini söyle, sana ödeme yapacağım. Hmm. i̇ki lira, iki lira yeter mi? Reca ile mi? Hayatta barışmam. <laughs> Hilmi Bey, tamam barışacağım. Ama sen bu Sezai ile karısını barıştır öyle. Kendi evimde huzurum kalmadı. Bu ne ya? Ben yalnızlığı seven adamım. Misal. Ben evde baksırla dolaşırım. Ama onların yanında utanıyorsun değil mi? Hilmi gets it. But doesn't like it. Ya yok abi, ne utanması ya? Bunlar evde anadan yür yan dolaşıyorlar. Çulpu mulpu. Evet. Sanki bizim atalarımız Orta Asya'dan göçmüş de... ...bunlarınki çıplaklar kampından göçmüş. Püh. Barıştır şunları, yoksa ben kendimi kör edeceğim vallahi. Tamam, tamam. Çağır o kadını gelsin. Al. Bu da Çağır kadını bekliyorum. Hilmi waiting. Hilmi loading. <gülüyor> <gülüyor> Bu ne hal ya? Mabudi, ne olmuş sana? Resmen mağdur olmuşsun. Ee, tabii. Çok zor bir başına. Halil desen, çeşitli kültürlerde apartmanda beslenmesi yasak zaten. Onun için ben bu konuda bir tek kişinin sözünden çıkmam. Hamiyet abla barış derse barışırım. Ya siz beni mi sınıyorsunuz ya? Hamiyet ablasının ne alakası var? Anam! Bu nedir ya? Sezai'nin karısı mı varmış? Sezai'nin evli olduğunu ben şimdi öğrendim. Hilmi çırpındıkça batıyor. Titanik Hilmi deyin bana. Abiyet abla. Ben küsleri barıştıran kadın kuşağı program mıyım? <laughs> zırlama Hilmi, zırlama. Barıştıracağım. Ama sen de bana reca ile bir akşam yemeği ayarlayacaksın. Böyle onunla baş başa romantik, aşk dolu şarap tadında bir akşam yemeği. Ah, belli mi olur? Belki beni sarhoş eder namussuz playboy. Alo! 150 bin dolar bir gece daha daha sonra gördüğüm en çirkin teklif. Kabul edeceğini bilsem, kalan tek böbreğimi de satarım. 150 bin doları veririm. Hamiret abla, peki sen iyilik iyilik doğrura ne diyorsun? Sekreterini öper, çayını kendi koyar diyorum Hilmi. Hilmi pes etti. Bunu yapamaz. Benim adım Büyük Hilmi. Ben bu oyunu bozamam ki. Anam. Hilmi'nin çok parası varmış ya. Filminin çok parası varmış. Neden benim tadilat iznim yok ulan? Neden? Söyleseniz ulan! Kaç para bu izin? Kaç para? Büyük Hilmi kendine gel. Senin adamlığını sikerim. Adam mı? Adam mıyım ben Faik Baba? Karısına bir dükkan açamayan adama adam mı denir ulan? Adam mıyım ulan ben? Adam mıyım? Hepimiz garibanız lan. Geçen zengin için göt. Affedersin Faik baba. Doğru söylüyorsun. Tamam tamam. Bas bas. Geri bas. İlerle. İlerle. Affedersiniz arkadaşlar. <laughs> Hilmi abi neşen yerinde. Gülüyorsun işler yolunda galiba. <laughs> Bilmiyorum. ağlıyorum. Bildiğiniz gibi değil çocuklar. İşler tam bir pislik. Durumu anlatamıyorum size. As. Mayap. Hilmi. Söyle kardeşim. Büyük Hilmi. Söyle lan göt. Biz senin arkandayız ya rahat ol. Bugün hangi zafer fedakarlık yapmadan kazanılıyor? Ha? Kişiler gelip geçici ya. Sen ben yok biz varız. Bizi beni düşün. Düşünemiyorum. Kardeşim Ali anlatamıyorum. Metin işin içine Analar girdi. Analar ağlamaz. Şeker de yiyebilsinler. Ya Sezai ile Turgut abinin barışması az bir şey mi ya? Sen de yürek yok yürek. Az cesur ol lan. Ne fark diyorsun yani? İşte cesur kürek. <laughs> o zaman bindiğin günah gitti. Ya şimdi bak bizden kendini örnek al. Biz kardeşimle beraber dünyaya barış ve mutluluk getirmek için ne yaptık? Bütün mahalleliyi Sivas'a götürdük. Normalde biz oymanız lazımdı. Öyle bir şey oldu mu yok. Ya işte buradan yürü git. Hmm. Biri diyorsun yani. Tamam o zaman. Ee, arzunuz bilir pide ve kebap üç çocuklar. Ben gidiyorum o zaman. Git ve halletmeden gelme. Koca şaşkın. <laughs> Edinin ayarını. Seni yerine yerlendirdim. Bu ne bu? İlmi konuşacak ve sen de dinleyeceksin. Seninle buluşmak isteyen biri var. Kadın mı? Kadın! Allah Allah. Sebep? Hoşlanıyor senden. Kadın. Ya evet kadın. Bunu söylemek Hilmi için çok zor. Tam olarak sayılmasa bile kadın bir nevi akrabam sayılır. E Hilmi için eski karısının mutluluğu her şeyden daha önemli. Ortada bir talep de var. Ne yapabilirim ki? Allah Allah. O kadar mı diyorsun ya? O kadar. O kadınla o yemeği yiyeceksin Ricai. Yoksa vurdurturum seni. Anlıyor musun? Vurdurturum. Se Sezai, hani ben Hilmi'nin karısını aratlayacaktım da yanına bile gidememiştim ya. Karı bana hasta olmuş. Sezai, işler gittikçe çirkinleşiyor. kimleşiyor. Ne yapacaksak bir an önce yapalım. Ulan bu karı benim kokumu mu aldı acaba ya. Seyirciler hazır mıyız? <gülüyor> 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 <gülüyor>